Akıl kârı değil bu. Uç, uç, uç. İnsan nasıl olur da kayalıklara ulaşmaya çalışan sarmaşıkların kıyısında hüzünlü gözleriyle dünyayı seyredalan o kızın rüyalarına girmeye çalışır. Bu olsa olsa bir düş dönümüdür. Saçaklarında haki bir yeşili barındıramayan ormanın üzüntüsüdür. Kollarına güneşi sığdıramayan göçmen kuşların sızıntısıdır olsa olsa. Derinden esip uçurumun kenarına konamayan bir kelebeğin gün yüzüdür çırpınışı. Ki oku emrinden sonra okumamaya yemin eylemiş bir dervişin son sözüdür. Kibirinden kehanete ermiş bir köpeğin acı çekerken son sözleridir. Geldin. Gelecekten müjdeler verircesine gözlerinle kustun yaşamı. Sonra, sonrası mı? Sonra sonra Bağdat bulunurken caddenin en berisinde geberdim. Sus, sadece sus. Güneş kıskanmasın yürürken Yaseminlerin gezdiği sokakları. Su seslerinin birbirini kovaladığı tam da o anda gözlerine girip çıkamayan güneşin avucunu uzattığı yerde kaybettim üzerime düşen bulutları. Oysa yorgan yapıp eskimiş sözcüklerden kimsesiz gecelere girecektim. Susacaktı gözlerin. Sus, sus, sus. Suya susamış su sesinin gölgesinde girip koşacaktı yamacında gezinen kuşların kanatlarına. Açtığında bir kapanıp bir bakan gözlerine girecektim. Us, us, us. Akıl kârı değil bu. Uç, uç, uç. Uçan böcekler dansa koşacaktı kollarını kaldırınca. Var, var, var diye su sesini çölde bir bedevi gibi açıp sana solacaktım.